Yani yanmak lazım, dert lazım dostlar. Ve sen yanmaya başladıkça yanına başka yanan yoldaşlar da bulmaya başlıyorsun. Ve işler kolaylaşıyor. İşte Hogo Games'ten Ahmet Çetinli ile çalışıp kaynaşmam da bu şekilde oldu. Rock Life Simulator ve Sinema Simulator oyunlarını yapan Ahmet ve ekibinin bir özelliği var. Bunlar böyle marketing konusunda tam bir canavarlar. Günde belki 12 saat boyunca sürekli farklı platformlarda marketing yapıp Steam wishlist sayısını katlayarak algoritmanın oyunlarını başkalarına göstermesini sağlıyorlar. Bunu başarmışlar yani. Steam'de oyunun ne kadar çok wishlist'i varsa o kadar çok satış yaparsın. Ve algoritma da seni daha fazla alıcıya gösterir. Yani o wishlist dalgasını arttırmaya çalışır. Daha fazla da bu konuda bilgi almak istiyorsanız How to Market a Game diye bir site var. Oradan inceleyebilirsiniz. Yorumlarda da merak ederseniz buna özel bir video yaparız. Bir diğer istediğim şey de bu oyunun Kickstarter'a çıkıp kitle fonlama yapmasını istiyorum. Yani marketinge zaman ayırmam gerekiyor dostlar. Ve buna benim hiç zamanım yok. O yüzden Hogo Games'ten Ahmet ile bir görüşmem gerekti. Evet abi. Sen iki tane simülasyon yaptın. Seni şu an kapını yumrukluyorlar mı?
Evet, benim neden bunları yaptık veya niye bunları yapmalıyız diye soruyorlar. Ben simülasyona şu gözle bakıyorum abi. Oyun insanların hayattan kaçtığı ya da hayattan kaçırdıklarını bulduğu yer. Simülasyonda bize yeni dünyalar, yeni evrenler, yeni fırsatlar, yeni hayaller satıyor aslında. Dünyadan, dertlerinden, sıkıntılarından kaçmak isteyip de bu dünyada yaşamak isteyen birisi Car for Sale'ı indiriyor, oynuyor. Veya kendisi ticarette çok iyi olduğunu düşünen biri, ya bana bir sermaye verseler var ya, ailemden bana bir 300 bin kalaydı ben şu marketi alır milyoner olurdum diyen süpermarket simülatörü indiriyor. Veya ulan sinema salonu işletmekte ne var ki, iki film koyuyorsun oradan parayı kazanıyorsun diyen sinema simülatör 2005'i oynuyor. Veya senin gibi bas gitar çalıp rockstar olmak isteyen Rockstar Life Simülatörü oynuyor.
Sizin yeni çıkan oyun değil mi bu?
Ya evet, ilk çıkan oyunumuz Rockstar Life Simülatör.
İlk çıkan, ikincisini o nasıl gidiyor?
Sinema Simülatör 2005. O da gayet güzel gidiyor. İlk günlük, ilk haftalık ve ilk aylık hedeflerimizi tutturduk.
Maşallah.
Geçen gün LinkedIn'de paylaştığımız gibi de işte 14.000 satış adedine yaklaştık. Ve bizi en çok mutlu eden ilk oyundan daha iyi yapabildiğimiz bir şey var. Tier 1 dediğimiz en pahalı sattığımız ülkeler %65'e yakın.
Oo.
İlk 5 ülke en pahalı sattığımız ülke. Bu da aslında bizim marketingde odaklandığımız bölgeler hep. Şu an için Almanya, ikinci sırada Amerika, üçüncü sırada Fransa şeklinde devam ediyor.
Allah Allah.
Bunlar en pahalı sattığımız ülkeler bizim zaten. Odaklandığımız, marketingde odaklandığımız ülkeler. Velhasıl kelam simülasyon sorularına geri dönersek senin simülasyon oyunu bir indie ekip için en iyi başlanabilecek iki noktadan biri. Diğeri de korku oyunu. Çünkü beklentiler ve Satış noktaları, unique selling point'ler çok belli.
Sence bu simülasyon oyunu olur mu? Abi belgeselde izledim.
Sonra.
Adam şunu yapıyor. Köylere gidiyor. Köylerdeki çobanları buluyor. Çobanları bulduktan sonra çobanlara soruyor. Diyor ki burada böyle yolu olmayan mağaralar. Çobanlardan bunu öğreniyor. Sonra mağaraya iple miple zar zor giriyorlar. Girdikten sonra abi meslekleri ne biliyor musun? Meslekleri yarasa dışkısı arıyorlar.
Bu.
Çünkü yarasa dışkısı çok değerliymiş. En az 3 yıl bekleyen dışkı bulman gerekiyor.
Benim ilk tercihim olmazdı.
Tamam. Abi bu çok ilginç bir şey. Köye gidiyorsun. Cami var, muhtarlık var, kahvehane var.
Yani
Kahvehaneye oturuyorsun. Define simülatörü bu. Kahvedeki insanları dinlemeye başlıyorsun. Yalan söylüyor mu, söylemiyor mu bilmiyorsun. Güvenebilirsin.
gerçekte böyle kahveneler var.
Var tabii, onu diyorum.
Defineciler kahvesi.
Güveniyorsun, güvenemiyorsun. Sonra muhtara gidiyorsun. Muhtardan da informasyon alabilirsin ama muhtar seni jandarmaya da <laughs> şikayet edebilir.
<laughs> Risk.
Ya da ortak olabilir. Sonra camiye gidiyorsun. İmam bulman lazım. Define olayları. <laughs> O gerçek doğru imam mı değil mi?
Evet.
Sonra gece tabii bu simülasyon olduğu için diyorum, yoksa yasal olmayan bir şey yapmayın ama hani jandarmalara göğe gözükmeden karanlıkta define yerinde taşların üstünde işaret okuma, haritayı okuma. Bir yandan imamı sürekli kontrol ediyorsun. Dua ediyor mu, <laughs> şey yapıyor mu? Böyle bir oyun çok kapsamlı ve çok ilginç olmaz mıydı ya? Bir de senden duyalım. Sen bunu tecrübe ettin ve sattığın 3 şey, yani satış yaptığın 3 tane başarılı projem var, oyunun var.
Evet, üçüncü geliyor yakın zamanda.
Geliyor ha.
Aynen.
Sen ne diyorsun? Ya da nasıl bir formül izliyorsun?
Abi öncelikle üretmek satmak için yeterli değildir. Yani bir de bir şeyin bir kere olmuş olması tekrar tekrar olabileceğine delalet değildir. Yani ya bu adam bir oyun yaptı, hiç marketing yapmadı, çok sattı demek aynı şeyin senin de başına gelebileceğine inanmamak gerekiyor. Üretmek satmak için yeterli değil. Doğal olarak insanların senin ürününü bilmesi lazım. Bu her sektörde geçerli. Ya bugün sen sürahi de üretiyorsan Instagram'da bir hesap açman, reklam vermen lazım ki sürahiye ihtiyacı olan senin sürahini bilsin veya senin sürahi sattığını bilsin, sana gelsin. Evet, burada dediğim gibi yani oyun kötü sadece marketingde değil. Oyun doğru seviyede olduktan sonra iyi bir marketingle kazancın artıyor. Elde edilebilir karlılık da yapıyorsun. En son yayınlanan raporda yani indie oyunların medyan kazancı 1000 dolardan az Steam'de yayınlanan.
Hı,
Yani büyük ekipler böyle Rockstar vesaire gibi ekipler çıkartmak, indie ekipler veya profesyonel ekipleri de içine dahil ettiği zaman medyan kazanç 1000 dolardan az.
hı.
Ve her geçen gün bu daha da zorlaşıyor.
Evet.
Neden? Oyun sayısı artıyor, senin keşfedilebilirliğin düşüyor. Bu aynısı aslında biz mobil sektörde de 2014, 2013, 2012 dönemlerinde Play Store'a oyun atıyordun. Kendi kendine yüz binlerce, milyonlarca indiriliyordu.
Evet.
Para kazanıyordun. Ama geldiğimiz bugün bu noktada CPI'ler 1,5-2 dolar oldu.
Ya.
Yani marketingsiz hiçbir mobil oyun başarılı olma imkanı yok. Veya sürekli veya sürdürülebilir olma imkanı yok. Bilgisayar oyunda da artık bu yoğunlukta olduğu için marketing yapmak en önemli adım bence.
Hı.
Çünkü Marketing yapılmayan ve benim oynarken çok eğlendiğim, zevk aldığım, yani profesyonel olarak sürekli oyunu araştırıyoruz. Steam'i sürekli kurcalıyoruz, mahzenlerine giriyoruz. Çok güzel oyunlar. Ya diyorum ki keşke şu oyunu hani 30 yorum olmasaydı, 15 yorum olmasaydı. Bu da geliyor. Dediğiniz gibi yani marketing yapmak başarı için şart değil ama başarı için marketing şart.
Büyük bir proje yükseliyor aklıma. <laughs> Şey diyordu ya, kimdi o?
<laughs>
Sen benim YouTube videosunu izliyorsun. Ne diyorsun bu yol haritasına, bu oyuna ne inanıyor musun? Balıkçı, canavar balıkçılığına.
Oyuna kesinlikle inanıyorum. Hiç satmasa bir tane satacağına eminim, ben alacağım.
<laughs> Ben bile almamışım ama.
<laughs> Aynen, sen bile anlamışsın. Bence senin Allah tarafından bahşedilen o çizim yeteneğini doğru bir şekilde kanalize edip odaklı şekilde eğlenceli bir oyun çıkartacağına inanıyorum.
İnşallah.
Marketing ve diğer hususlarda doğru yapıldığı zaman başarı ulaşacağına inanıyorum. Ama ben her zaman şey de söylüyorum. İtikadi olarak da buna inanıyorum. Kısmet katsayısı var bizim sektörümüzde. Her sektörde olduğu gibi.
Aynen. Aynen.
Yani tüm doğruları yapmış olman biri elde edeceğin anlamına gelmez veya her şeyi yanlış yapmış olman sıfır elde edeceğin anlamına gelmez. Biz elimizden geleni yapıp vicdan olarak rahat olacağımız bir senaryoyu oluşturmaya çalışıyoruz. Olur olmaz en iyi senaryoyu o yazıyor zaten. Bunun için de kısmet katsayımız da yolunda giderse bence başarılı bir oyun çıkacak ortaya.
Tamam. Şimdi oyunu en iyi ben bildiğim için ilk olarak hedef kitlemi biliyor olmam lazım. Hatta daha iyisi hedef kitlemi tek bir kişiye dönüştürüp onunla sohbet etmek. Onun zevkine göre oyunu tanıtmak lazım. Bunun için ChatGPT'nin bana sorular yöneltmesini sağladım. Hedef kitlenin sevdiği film ne, oyun ne, müzikler, kitaplar, oyun türleri, karakter sayısı, karakter yapısı, memleketi, yaşı, cinsiyeti ve daha bir sürü şey. Uzun bir araştırma sonucu işte karşınızda Alex Carter. One Piece, My Hero Academy, Attack on Titan gibi animeleri izler. Çocukken Pokemon ve Power Rangers çok severmiş. Warhammer figürleri boyamayı seven bir genç. Kamp yapmayı ve antika pazarlarını çok sever. Eğer bir sevdiği oyun olursa 60 dolara kadar satın alıp destekleyebilir. Çiğ köfte ve tavuk döneri çok sever. Bu kısmı ben uyduruyorum. Lan bu çocuk bana bayağı bir tanıdık. Şimdi hedef kitlem olan Alex'le bir konuşalım. Merhaba Alex.
Selam abi.
Şimdi işte sular altında kalmış bir dünyada canavar balıkçılığı yaptığımız bir oyunumuz var.
Hmm.
Amacın bütün canavar balıkları yakalamak ve balıkçı kralı olmak.
Güzelmiş abi.
Ama farkında olmadan yok olmak üzere olan dünyayı kurtaracağın tehlikeli bir maceraya giriyorsun.
Abi ben bu oyunu oynarım. Peki oyunun adı ne?
Haydar the Giant Hook? Yok ya, o benim diğer oyun Maho the Monster Cook'a çok benzedi. Benim bu oyunun ismini bulmam lazım ya. Aklıma gelenleri yazıyorum. Siz de fikir verin arkadaşlar. Birincisi Hook and Shoot Great Adventure. What the Hook, Sam the Giant Hook, Bait for the King, The Deep World, Challenge Everything, Yamo the Sea Hunter, Ato kafasını vuruyor. Deep Fisherman Yamo. Yamo ne? Jolly Hook Adventures. Sanırım en iyisi yine Haydar the Giant Hook. Ne dersin? Haydar the Giant Hook iyi gibi. Sizler de yardımcı olun isterim. Bu arada geçen Instagram'da bir resim gördüm. Cipsin içinde bir taso var böyle. Allah'ım, gençliğim aklıma geldi. Ya hayatımda hiçbir şeye bu kadar heyecanlanmamışım. Hatırlıyor musun? Cipsi alırsın, zar zor zaten o parayı bulursun. İçinden ne çıkacak? Hangi Pokemon? Bir de komşu arkadaşlarında da varsa inanılmaz bir heyecan. Zaten açarsın bir güzel cips kokusu. Ondan sonra atarsın elini. Ne geldi acaba? O heyecan. Ve düşünüyorum ya bu heyecanı tekrardan nasıl yaşayabilirim acaba? Yani nerede olabilir bu? Bunu keşke böyle bir oyunda verebilsek. Bir duygu ya da fiziksel bir üründe keşke bu his olsa. Yani kart oyunlarında falan o his olmuyor. Çocuk olmanın da verdiği bir şey var ama acaba cips hani yenilen bir şeyin içinden çıkan bir etkileşimden dolayı mı böyle güzel? Bilmiyorum. Sizin de var mı o 90'lar zamanında o Pokemon cipsleriyle Pokemon'la ilgili bir anınız? Mesela İlk çıkan Pokemon'unuz hangisiydi? Benimki Monkey'ydi mesela. Sizinki neydi acaba? Yaş çıkan varsa aranızda herkesin kıskandığı çocuktunuz muhtemelen. Bu arada o Pokemon tasoları hala duruyor. Ha. Kaybettiyseniz var ya bana hediye etseniz çok sevinirim ha. Kullanmıyorsanız bana gönderin Pokemon tasolarını. Onları saklıyorum ben. Yani hediye kabul ediyoruz. <laughs> O zaman ben biraz Pokemon tasolarına gidip bakayım. Gerçi yatırım aldığımdan dolayı baskı hissediyorum. Hemen zamanında. Her gün daha fazla çalışmam lazım. Yardırmak lazım. Kendine böyle zaman ayırıp bir şey yaptığın zaman vicdanın şey oluyor mu senin de? Lan diyorsun şimdi oturup çalışman lazım diyorsun yani. İşle bağlantısız herhangi bir şey yaptığımda vicdanım şey yapıyor hemen. İş var diyor. İş, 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 iş. O zaman bay. Oyunun ismini bulmak için şöyle bir tane küçük bir kaynak var elimde. Oh! Lugat. Lugat the Power. Bunun içinden belki bulabilirim. Değişik kelimeler var. Aklıma böyle orijinal bir şey gelebilir. Mesela dur diyeyim bana. Dur deyin. Dur de. Tamam. Vasati murabbai hata. Vasai murabbai hata. Vasai mi? Vasati. Vasati motor değil mi? Varide, varun, varrak varmış. Ne? <laughs> Varrak yazıyor. Varakı kesi, varakı mefus, varakı mihru, varakı yaprak demekmiş. Kağıt veya kitap yaprağı. Altın ve gümüş sair madenlerden dövülerek yapılan ince yaprak. Acayip sözlük diye bir şey var. Sosyoloji sözlüğü var. Gerçi bunun konuyla pek alakası yok. Halk dilinde sağlık deyişleri. Sömtük mesela. Sömtük ne demek? Tonton kemiğiymiş mesela. Kuyruk sokumu kemiğine tonton kemiği deniyormuş. Şunlardan çok güzel isimler çıkar var ya. Oyun için bayağı zamanında sözlük okumuştum. Deniz terimleri, deniz mitolojisindeki bütün kelimeler böyle doldurmuştum yani. Bizim geminin adı mesela Ateş Fesan. Ateş Fesan ne demekti unuttum şimdi bak. Ateş Fesan ama yani. Tamam hadi bay.